İneklerin hayırlı uğurlu olsun hocam.
<laughs> Sağ ol.
Hocam bir teşekkür Eyvallah.
Bereketli olsun. <laughs> Pazarın mübarek olsun hocam.
Ya dur oraya gideceğim.
Buldun mu?
Bostandaymış he.
Oo, öğretmen mi o?
Dur araba var.
Yok ya, ben burada kaldığım zaman ben sahip çıkmışlardı. Epey bir ekmeğini yedim bunların. Çok iyi adamlardır yani.
Vay. Çok güzel hocam. Hayvancılık iyi.
Lan be.
Gördün mü hayvancılık?
Dedim de hiç olmazsa. Hadi siz de gelin.
Allah seni var eylesin hocam. Dur hele. Dur bunları bir çekim ondan sonra.
Yere aşağı.
Ya dur hocam. Hocam dur, kapıyı kapat. Kapalı kapılar ardında Washington. Çocuklar sizin ineğiniz var mı? Hanidir? Yok mu hiç ineğiniz? Birer tane inek alayım sana. İnek alalım mı size? Niye? Sütünü sağar yersiniz ya. Bereketli olsun vallahi güzel. Ama bu da dabak olmuş gidemiyor ha. Bak bu dabak olmuş bak bak bak. Abi var ya dabak olmuş bak. Ya ya. Bunu bunu şor suya yatırmalar lazım. Tabii canım.
Ya. Ama selamünaleyküm.
Aleykümselam, bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ha.
Ya ya bu da şeyleri otun yerine inekleri biçecek hele buna ya.
Ya hele girdim kuçe baba içe.
Otun yerine inekleri mi biçeceksin?
İnşallah.
Hmm. Hadi maşallah. Doğan abi nasılsın? Hayırlı günler.
Yani, ha.
Ya
Vallahi.
yetmiş iki tarihinde mi geldin Yılmaz hocam buraya?
Yılmaz abi bak.
yetmiş ikide geldim.
Bir bak.
yetmiş ikide öküz arabasıyla <laughs> getirdik evi.
He.
Getirdik, şurada bir tane ev vardı.
Allah razı olsun.
Kaldı abi, gene komşu olduk. Allah razı olsun onlar da.
He.
Çok yani çok ekmeğini yedik.
Allah razı olsun.
Kim hacdan geldi?
Her zaman
Onun bir tane atı vardı da
Hacdan kim geldi? Sen mi?
her zaman.
senin bir yüzkek bir
Allah kabul
Haca mı gitmişti?
atın vardı, yürüyordu buralarda.
etsin.
Aha.
He.
Allah kabul
Hacdan geldi.
He, hayırlı uğurlu olsun hacı.
etsin.
Hayırlı olsun hacı.
sağ ol, sağ ol.
Teze mi?
Hacı
Bu sene mi gittin?
Aha daha yeni gitti.
Allah kabul etsin.
He, haberimiz yok vallahi ya.
Hayırlı olsun.
Allah
Teze geldim.
Biz Emre'ye
kabul etsin.
Teze geldim on gündür.
gittik.
On gün yok.
On gündür he.
Allah
On iki gündür
Geldik.
kabul etsin.
gelmişim.
Şeyle beraber miydiniz?
Kolum kırıldı.
Ee, ha...
Yok onlar başka yer, ben tek. Tek İstanbul'dan gittim.
Sen tek idin.
Tek kimsem yok oldu.
He. İyi iyi, Allah kabul eylesin.
İstanbul'dan gittik. Ya Allah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ya ne kadar güzel bir tesadüf.
Allah razı olsun.
Ha ha.
Değil mi?
Ne kadar güzel.
Güzel bir güne geldik.
Ya.
Bir gün Emin'le gittik.
Allah kabul etsin.
Ne kadar güzel.
Rahmetli baba, babası bile.
Ne iyi oldu ya.
Ya Allah, ya Bismillah.
Babası getirdi tepsiye. Ekmeği alta sardı.
Öyle mi?
Bak hocam, zemzem suyunu dön kıbleye iç.
Kafama üstüne sürdü. Öyle helal helal.
Dön kıbleye iç, Allah kabul eylesin, şifa olsun.
Amin. Şifa olsun inşallah size de.
İnşallah, inşallah. He. İnşallah.
Getiren ellerine sağlık, Allah hacınızı kabul eylesin.
Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun
Allah razı olsun. Sağ
Bak buradan ben
kurban olsun.
ol.
de çek. Benim
Allah hacınızı
Ha ha.
makineyle de.
kabul etsin. Ezel.
Canım kardeşim benim.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Hacı Allah kabul etsin.
Sizden de. Hele şu güzel güne bak.
Vallahi epeydir biliyorsun.
Değil mi? Hoca geldi size al.
Bak.
Gördüm nasıl bilen hiç unutmuyorlar. Allah.
Şimdi
Yenge hele şuraya bak da bir fotoğraf etsin. Yengecan şöyle bir bak. Hep birlikte.
Heh.
Aa, ne iyi oldu, sağ
Şey,
Tamam, Allah
olasın.
e,
razı olsun.
Vallahi billahi.
adını bir daha ben alayım hacım.
Halit Balta, Hacı Halit Balta.
Hmm, Hacı Halit Balta.
Bunun kolu kırıldı, götüremedim.
Gelemedi.
he,
Hmm, olsun, nasip
Ama,
biz Emre'ye
sanaymış.
ama,
gittik
He.
ama Ümri'ye götürmüştüm.
ama he,
Ümri'ye götürmüştüm.
E, olsun. Hacı Halit Balta.
Evet.
Halit Balta yazar.
Balta.
Balta. Ya
Oluklu Köyü.
Süper Nene Balta.
Yılmaz, Yılmaz çok iyi bilir.
Oluklu Köyü.
Ya Yılmaz.
<laughs> Ya.
Evet.
He he.
Yenge senin adın ne?
E, hanımın nasıl iyidir inşallah.
Çünkü ha
İyi ya, iyi, iyi. Çok şükür iyidir.
Zülfiye.
İyi, iyi.
evet.
Valla çok, sen de
Yaramazlık yok.
Zülfiye.
yaşlanmışsın Yılmaz ya.
<laughs> He?
Evet.
Daha yaşlandık ya, ne
Zülfiye eşi.
Pehli,
ya, neydi? <laughs>
Biz yazar olduğumuz için Halit Şükriye tamam
Zülfiye değil abi, Şükriye.
Şükriye.
güzel kızım.
Pehlivan Yılmaz.
Zülfiye'nin manasını biliyor musun nedir?
Bak.
Zülüf dökülmüş yüze.
Çetin'in arkadaşı.
Çetin'in
Sen o okuyor musun güzel kızım?
Zülüf saçtır ablam.
Benim Çetin'in kızıdır.
Nerede?
Kimin?
Öyle mi?
Ölümün.
Çetin'in kızıdır.
He.
Çetin'in
Sen
Liseye geçmedim. Daha
kızıdır.
benim Çetin'in kızı.
He, bu burada değil ama.
He?
Yok yok.
İstanbul'da.
İstanbul'dasın.
İstanbul'da.
He oradan geldi.
Babana selamlarımı söyle.
He he.
Baban şiir göndermişti, okuduk videoda.
He he.
He.
He, Sait Küçük de babana.
Ama babam sizi sürekli izliyor.
Ha ha.
Aa işte odur da.
He.
<laughs>
İşte tamam, işte o adam bu adam.
Sait Küçük.
Evet. Bak şimdi yayınlayacağım seni de.
He. Ne güzel tesadüf.
Yayınlamasanız olmaz mı?
Heh.
Ne güzel.
Bak.
Seni sildim haydi.
Çetin dedi ki anne bir e, babamla gidin Sait Küçük'e konuşun.
Kızım soğuk su varsa bir soğuk su alalım.
Şey, ee, şey, şey Merve.
Ne güzel tesadüf.
Merve son, son günü
He?
Ne güzel tesadüf.
burada mı?
Ya
Gel bir çay koysun, çay.
Ne güzel.
hocamın burada anıları vardı.
Çay, çay, çay.
Camışlı köyüne gitmiştik.
Çay nasıl
Dedi ya onları bir
Ya.
çay gelmiş, nasıl kardeşim gelmiş.
ziyaret et. Dedim ki buranın yolu müsait, gidelim.
Muhtarım sen hangi yıllarda muhtardın?
He.
Yılmaz abi geldiği zaman mı bu köye muhtardın?
Allah razı olsun.
Ben muhtarım burada tabii canım.
Biz kaç tane muhtarlık
Oho.
Yüce karıya
He?
yaptık?
on sekiz sene yaptım muhtarlık.
Kaç tane muhtarlık yaptık?
Ya bu
Kıyas abi nasıl?
Bilirim bunun muhtarlığı döneminde ben arkeolog hocaları getirdim.
Muhtarlıktan emekli oldum.
Çok şükür, çok şükür.
He.
on sekiz sene oldu ya.
Ee,
Yazılı Kaya'ya götürdüm.
Maşallah, maşallah.
Yazılıkaya değil. Burada mağaralara götürdük. Ondan sonra e, kuyumculara götürdük.
Bak o. Evet, evet.
E, tabi tabi kaleye gittik.
Çok götürdüm, gezdirdim bunları.
Kaleyi gezdiler.
Ya her tarafı
Hep
He.
ge- gezdim.
tabi tabi köyün bütün tarihi yerlerini hacıyla beraber o zaman muhtarıydı.
Evet, evet.
Aa, gittik gezdik hepimiz.
Muhtarı de.
Hep geldik, geldik ha. Burada yemek yedik. O şeyleri de burada unutmuşlar.
Aynen aynen aynen.
<laughs>
Dokümanları.
Bir daha geri döndü geldi oradan götürdüler.
Allah razı olsun. Vallahi ne güzel tesadüf.
Sizden de razı olsun yenge.
Ya. Allah sofranızı şen eylesin.
Sen çok çirkin, oy.
Bir tane benim hanıma bir tane götürün. Ben tesbih kullanmıyorum.
Bunu anama götüreyim.
Hanıma. <laughs>
Bunu anama götüreyim.
Götür.
Hay sağ olsun.
Hanım namaz kılar, oruç tutar. Arada bir diyorum ki hanım benim kalp rahatsızlığım
O da benim mi be beyaz?
Sen de hanıma
var.
<laughs>
Hanım diyorum bana da dua et. <laughs>
Amca şey, babam sen, seninle
Oy sağ ol, sağ ol.
He.
konuşmak istiyor da konuşabilir mi?
Tamam.
Allah razı olsun.
Bunu anama götürüyorum.
Efendim. Şimdi Kağızman'ın Kozu köyündeyiz. Bugün günlerden yirmi Temmuz iki bin yirmi üç günlerden Perşembe.
He.
Çilahane köyüne gittik, orada bir röportaj gerçekleştirdik. Oradan geldik Camışı köyünde bir fotoğraf gerçekleştirdik. Daha sonra e, benim beden eğitimi öğretmenim, hocam da bizim kaptanlığımızı yaparken dedi ki ben Kozu'da bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde öğretmenlik yaptım.
Eğitim öğretmenin.
Burada iki aile var. Onların benim üzerimde çok emeği var. Efendim dedi gidelim buradan onları da bir ziyaret edelim. Ve biz geldik. Ben baktım ki E, eski muhtarlardan Halit Balta. Ve Halit Balta'yla benim de mazim var. Nasıl bir mazim var? Arkeologlar geliyordu, ben köylerdeki tarihi eserleri incelettiriyordum. Kozlu'nun kalesi, efendim, kuyumcular, artagalar, efendim, budak veren, ondan sonra he, artagalar, böyle buraları bunun sayesinde tuttuk muhtarlığı döneminde incelettirdik ve e, Kars'ın tarihi eserleri kitabında büyük boy olarak, renkli olarak yayınlandı.
Budak veren artıkalar,
Efendim oradan böyle hacıyla bir mazimiz var. Bir baktık önümüze böyle tesbih geldi. E, hurma geldi. Dedim hayırdır, dedi ki on gündür hacdan gelmişim. Allah hacını da kabul eylesin.
Aynen öyle.
Efendim hocamla da böyle buluştular. Sarmaş dolaş oldular Yılmaz hocamla. Ve Gönül Karaağaç da bizim aynı zamanda Kağızman'a ısmarladım Nargele adlı kitabın üç yazarından biri. Kendisi tarih öğretmenidir, emeklidir. Efendim böyle bir araya geldik.
Evet.
Ablam da burada şimdi. Efendim eviniz barkınız şen olsun.
Evet, Allah razı olsun.
Ee, sizin isminiz neydi? Şükriye.
Evet.
çiftliğe.
Şükriye Balta. Siz de mi Baltalar sülalesindensiniz yoksa gelin mi geldiniz ona?
Yok yok, Laz Laz.
Bunlar
Rizeli.
Lazım, lazım.
Evet.
Allah Rizeli.
Şimdi Rizeli misiniz?
Evet.
Peki bu nasıl oldu, bu hacıyı kandırdın da geldin buraya?
Kalkandı.
Ben kaldırdım ben.
Öyle mi?
Sen ben ne
Bu kandırdı.
He, öyle mi?
Allah ya.
He. Peki nasıl kandırdın? Nerede kandırdın?
Bacımı vermiştim onun kardeşine.
İyi.
Ona dedim benim bacım almıştır, bu elde benim bacısını alayım.
Değiş tokuş yaptınız.
Değiş tokuş etmişler.
Peki.
Ama sonra da kızımı da verdim kardeşinin oğluna.
He.
Ha, yani
Ha.
Al,
iki aldılar bir verdiler baba kurban.
Allah mübarek eylesin.
Onun için ha.
Şükrü abla şimdi e, nereliydin sen?
Kalkan dereli.
Rize'nin Kalkandere
Kalkandere. Rize Kalkandere.
Evet.
ilçesinden.
Evet.
Efendim orayı bize bir azıcık anlatabilir misin?
Yok hiç gitmedi.
Vallahi hiç gitmemişim ki.
Öyle mi?
Yok gitmedi.
Yani ama orada doğdun büyüdün.
Evet.
Kaç yaşında çıktın oradan?
Evlilikten sonra hiç
Kaç yaşında? Vallahi bilmiyorum ki.
Nasıl? Şimdi bu,
kaç yaşında gelin oldun?
Az bir dakika.
şimdi, şimdi bu, şimdi bu
Yani o on beş, on beş, on altı yaşlarında var mıydın?
on altı on yedi yaşında babası Laz Ömer Usta diyorlardı.
Evet, evet.
Burada askerlik yapırmış.
Öyle mi?
Kars'ta, Kars'ta askerlik yapır.
Evet, evet.
Evet.
Kars'tan çıkmışım.
Kaynatası da oradan alışveriş edermiş. Bu adamı sevmiş, kızını vermiş Laz Ömer Usta'ya.
He.
Laz Ömer Usta da geldi burada, babamın bacanağıydı.
Tamam.
He.
Geldi babamından kızı istedi, ablamı verdik.
Ablamı götürdükten sonra yavaş yavaş bu da büyüdü. Benim de gözüm tuttu dedim ben. <laughs>
<laughs> Ben de bunu aldım. Al bakalım.
Peki senin gözün tuttuğu zaman bunun gözü de seni tuttu mu?
Hani bildiğin gibi değil.
Evet, evet.
<laughs>
Su işteydi, boğazından görünürdü. Dalyan gibi uzun boylu.
Evet, evet.
Bacadan düştü. Bir felç geçirdi, iki kolu çıktı, üç kolu kırıldı, dört yani kaza geçirdi ama çok şükür seksen iki yaşında. seksen yedi yaşına da ben girmişim.
Maşallah maşallah.
Ama on sekiz yaşındaki delikanlı gibisiz maşallah.
Evet. Hele hele e, hele böyle orada da arkadaşlarla tuttuğum zaman böyle yani çok, çok çıkardım yani böyle hep beni de
Maşallah şu ele bak. Şu ele bak, el kuvvetli.
Ya.
Pehlivan gibi.
Kuvvetli.
beni de o yönden sevdiler, çok sevdiler.
Abla, abla şimdi sen Lazsın ya.
Ha. Çok şükür, çok.
Evet.
Bize bir Lazların söylediği bir türküyü söyle de hele bir dinleyelim. Vardır bir türkün senin.
O, o, o bir naz, o bir naz.
Türkçesini ben bilemem.
Buna bir name yazdım.
He.
Buna bir name yazdım, askerdir, nişanlımdır.
Name yazmış, name.
He.
Dedim ey hayatımın ekseni, ömür fabrikamın santralı sevgilim.
Var ol.
Sana bu mektubu yazmaya başlamadan önce kalbimin avansı fazla verilmiş. Dört silindirli cit motoru gibi çalışıyordu. Fakat şimdi rölanti. Sana olan aşkım yüksek su kaynatan radyosundan farksızdır.
Var ol.
Bu gidişle yatakları yakacağımdan korkuyorum sevgilim.
Maşallah.
Ne olurdu Allah kalplere birer emniyet sibobu taksaydı. Şarj dinamosuna sarılmış kabuğa benzeyen saçların, Nikolas Pancu'ya benzeyen dişlerin, yaprak susamı gibi ince kaşların bir an gözümün önünden yetmiyor sevgilim. Seni çok seviyorum, kontağı kapatıp aşağı iniyorum.
<laughs> Var ol. <laughs>
Ya olmaz bu kadar.
Peki şimdi bir dakika.
Çok güzel, harika.
Anlaşıldı.
Peki.
Harika.
Anlaşıldı.
Hiç duymamıştım.
Hacım aşıkmış, aşık.
Hiç söylememiştin bana bunu bak.
E,
Bak.
Peki.
Şimdi ben,
İmziye de götürdüm.
Hiç söylememiştin bunu bana
Dedi, dedi.
ben
Peki.
ya.
şimdi ona layıkdım. Ama şimdi böyle olmuş.
Evet. Olsun, yine layıksın.
İyisin, iyisin.
Gel kızım gel.
Şükrü abla iyisin.
Ee,
İyi.
Şükrü abla.
Ben gördüm.
Gel.
Şükrü abla o onun yazdığı zaman sana o nameyi.
Gel, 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 gel.
Sen ona ne cevap verdin?
Gel kimler gelmiş? Yılmaz Hoca'dır. Bu
Hiçbir şeye.
Ya.
bir şey dememiş.
öğretmenlik yazdır, Nilüfer'in hocasıdır.
Kim böyle ne?
Peki abla şimdi bu şey var ya.
Sana, tanıdın. Muhammed Gül'ün da tanıyorsunlar.
Bu dedenci böyle marifetli şiir yazıyor.
Gel oğlum da.
Bu babana o şiir oradan mı ulaşmış?
Yetmi, kaç doğumlusun?
Büyük ihtimal.
He?
Büyük ihtimalle öyle.
He.
Ya üç sene sonra doğum.
Peki baban kaç tane şiiri var?
Gelmediler.
Ya üç sene sonra ya.
Babam
Ha, babası
yetmiş
evde herkese
şair.
ikide ben
şiir yazıyor.
He?
Bana yazıyor, anneme yazıyor, abime yazıyor,
buradaydım yavrum.
Hiç var mı babanın şiirlerinden aklında?
çocuklarına yazıyor.
Zamanında çok okumuştu, şimdi aklıma gelmiyor.
Yani ezberlememişsin.
Ezberledim.
Allah seni var eylesin.
Çetinin adamıdır.
Ezberle vallahi. Senin çekimini yapmayacağım ama.
Çünkü Sait.
Efendim.
He biliyorum.
Sait.
Çetin abi çok izler dinler.
Güzel, e, benim kuzenim.
He. Sen Çetin'in neyisin?
He maşallah.
Kardeşim.
He merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, iyiyim sağ olun, Allah razı olsun.
Sen de güzel türkü söyler misin herhalde?
Yok.
Öyle mi?
<laughs> Söyleyemem şimdi.
He. Ya söyle bir tane, bizi kırma.
Yok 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 söyleyemem.
Fakat Hacı abi mükemmel bir şiir yazmış.
Lazların türküsünü söyle.
Çok harika bir şeydir.
Sen de köyde misin?
Ama okuması da
Cemal,
Misafir geldim.
güzel.
Annemin kolu kırıktı ya.
Evet ya.
Cemal, Sait.
He, yeni kırıldı he kolu.
Ee, Ramazan'dan Arefe günü kırılmıştı.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Ben de Ramazan'ın beşinci gününden buradayım.
Siz nerede oturuyorsunuz?
İstanbul'da.
İstanbul'da.
Hı hı, evet.
Şimdi benim kolum kırıldı, o geldi.
İstanbul'un orta yeri sinema.
Cemal Hoca dedi ki, Aladağ'da bir çadırım olaydı.
He.
Kanireş'te bir çadırım olaydı.
Olaydı.
Sevdiğim yar birdenbire geleydi. Muratsızlar muradına ereydi. Her bir derde ilaç suyun alada.
Var ol.
Şair. Vallahi şair.
Hacım, hacım sen sen barlarda hiç türkü söyledin mi barlarda?
Yok yok ben söylemem. Ben öyle bir şeyler ben,
Ama şiir okudun.
bazen oluyordu bir şeyler öyle.
Peki gelelim şimdi Yılmaz hocama.
Şiir oku. Ha.
Yılmaz hocam burada bin dokuz yüz yetmiş ikide öğretmenlik yaparken anılarım var. Bak kahve de gelmiş. Allah evinizi barkınızı şen eylesin. Kahveyi severim. Kahveyi kaynatırlar.
O bulguru kaynatırlar.
<laughs> Oynatırlar.
Kayfayı, kay, kahveyi, kahveyi kahve yapar, kayvanı kaynaması.
Yüksekte yaylatırlar. Ha.
Affedersiniz, eşeği yoldan çıkardır, sıpanın oynamaz.
Oynaması.
Bak bu kahve türküsü.
Ceddine rahmet.
<laughs>
Evet.
Evet.
Kahve türküsü.
Ee, hocam anılarına bir gidelim. bin dokuz yüz yetmiş iki.
Şimdi bin dokuz yüz yetmiş ikide ben Aydın'dan tayin istedim. Direkt Kozlu'ya çıktı tayinim.
Evet.
Kozlu'ya çıkınca e, mecbur evi buraya getirdik. Öküz arabasına, Kötek'ten öküz arabasına yükledik.
He.
Camışlı tarafından buradan geldik.
Bak.
Hatta köyün altında çok e, zahmetler çektik. Halide abiyle komşu olduk.
He.
Çok ekmeklerini yedik burada. Bir sene İrfan, İrfan'ıyla beraber
Helalı hoş olsun.
He.
burada çalıştık bir sene. Rahmetli İrfan'ı burada vuruldu.
Hanımını da çok severdik.
Ya öyle öyle.
Evet.
Bizim evladımız yani.
Ee,
Tabii tabii.
Giderdiler evimiz.
Halide abinin sizin bir tane sizin bir tane at vardı.
Ablam da öyle. Ablam şimdi burada.
Büyük bir at.
He.
Karaköse'den getirmişiz yarış atı. Ondan cirit oynadık. Atın at bir yüksek at yerden eğilip değnek alacaksın.
Bo.
Böyle bir ayağın üstünde kalıyor atın.
Ha cirit. Cirit yapacaksınız.
Orada cirit oynadık. <laughs> Rahmetli İrfan'ı çok güzel ata binerdi. Onun atları vardı.
Allah rahmet etsin. He.
Çok çok.
Onunla beraber burada çok günlerimiz oldu. O zaman beden eğitimi kursları oldu.
Anlaşıldı ki hiç boş geçmemiş.
Kars'ta sınavlar oldu. Ben o kurslara katıldım, gittim.
Evet.
Kazandım. Kağızman'a verdiler beni. O, o dolayısıyla öyle Kağızman'a gittik. Ama irtibatımız senelerdir. yetmiş ikiden bu tarafa ki yani kopmadık.
Ama bu ara biraz kesildi.
Ben her Kağızman'a geldiğimde uğrar anlatır sorarım. <laughs> Çok çok.
Hey. Ya.
Allah var eylesin.
Çok memnun olduk.
Efendim var mı başka anıların burada?
Vallahi çok yıllar geçti tabii. Ee, olsa da evet.
E, çoktan önce.
Öğrencilerin vardı değil mi? Ne kadar öğrencin vardı hocam?
O zaman e, üç, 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 dört öğretmendik.
İlkokul aynı yerde miydi?
Bir tane Konyalı bir çocuk vardı. İrfan'ıydı, bendim. Bir başkası daha vardı. Yani sınıflarımızda otuz kırk öğrenci vardı. Bayağı buranın okulun öğrencisi vardı. Şimdi bilmiyorum. Şimdi var mı? Nasıl?
Köyün içinde mutlaka okuttuğun çocuklar vardır.
Taşımalı eğitim var mı burada şimdi?
Şimdi burası ortaokul oldu.
Ortaokul oldu.
O zaman taşımalı olmaz.
Ortaokul oldu. Okulu ben yaptırdım son dönemimde.
Evet.
Son dönemde okulu yaptırdım. Bir onun zaten okul için girdim. Bir de bir yayla davamız vardı. O yayla davası için muhtarlığa girdim. Allah'a şükürler olsun yaylayı da kazandım. Okulu da yaptırdım.
Kaç dönem muhtarlık yaptın hacı?
Çok güzel. Çok.
on sekiz sene giriş çıkışım, fakat yapışım on yedi.
on yedi yıl.
<laughs>
Efendim Günür Hoca sana da bir söz hakkı verelim. Buyurun.
Şimdi Kozlu'dan babamla birlikte bin dokuz yüz altmış sekizde e, geçtik atların sırtında Çengili'ye gittik.
Evet.
E, onu hiç ben unutmam. E, o güzel bir yolculuktu o. Tabii buradan e, birçok e, lisede arkadaşım oldu. Şimdi isimlerini hatırlayamıyorum.
Bunu bir açar mısın abla?
Yıldızlar var galiba e, şey e, Yıldızlardan neydi?
Sana zahmet.
E, Feyzullah dayı. Feyzullah Yıldız.
Ha.
Onlar bu köyden olsa gerek. Oluklu'dan hatırladığım kadarıyla.
Feyzullah Yıldız buralı.
Ha.
Emin, oğlu Emin,
Ha. Ha.
Emin
Şefik.
Onlar bizim komşularımız
ve
He he.
e, ve dostlarımız.
Feyzullah
Teşekkür ederim.
Görüşürdük. Bir de e, şey e, Halis abi, onun da soyadı Yıldız.
Ha, Halis, Halis Yıldız da bu köyde kalmış, fakat Çeynilidir o.
Onlar onlarla akrabaydı. Aynı aynen Çengilli. O, o he, onlar hepsi bir arada yaşardı.
Halis'le de bizim samimiyetimiz çoğdu.
Şimdi burada neyi hatırladım biliyor musun hocam? Ben de Batı'da aynı şeyler yapıyorum. Siz burada nasıl bu ilişkiyi kuruyorsanız ben Batı'da aynı. Her evi çalıyorum, hemen orada bir oturuyorlar, bir sohbet. Şimdi e, Yılmaz abim tabii eniştemin buraya gelmesi, öğretmen olması, sizleri unutmaması, bu yola sapmamız ve e, Osman Karacı tanıyor musun?
Evet.
Ben hiç, seni hiç demeden e, tanıştım. Nasıl bilmem dedi bana, bir sarıldı.
Osman Efendi işte değerli insandır, esprilidir. Hep halimizi hatırımızı sorardı. Ben böyle bir aileyle tanışmam, böyle bir cana yakınlık, içtenlik beni de mutlu etti, sağ olasın Sait Hocam. Yani biz şimdi ikinci Kazman kitabını hazırlarken böyle bir güzel aileyle buluştuk.
He.
Ben de teşekkür ediyorum. Allah hacınızı kabul etsin.
Allah razı olsun.
Hediyeleriniz de geldi masaya. Çok güzel oldu.
Allah razı olsun.
Şükrü abla şimdi geldin gelin oldun, kaç tane çocuğun oldu?
Sağ olun.
Böyle bir baştan sona doğru sayasın.
Kaçtan
O sayamaz da ben sayayım.
Yok sen dur. <laughs> Tayyip'ten sonra kim yapacak?
Tayyip'ten sonra ben Sinan Uğur diyorum belki yapar. Veyahut da şimdiki şey başkanı.
Tayyip'ten sonra seni seçeceğiz.
<laughs> Haydi bakalım.
Oo, daha, daha benden
Al işi başa sardın.
Hele bak nasıl yapacaksın?
bende ne tutar kaldı ki?
<laughs>
Ben de ne süper kaldım.
Sahilden sonra o nerede o zamana
Allah yarabbim.
Yılmaz, Yılmaz
kalacak?
Kalmaz mı?
kurban olayım Yılmaz.
Sen de onu ediyorsun, tezelden götüresin. <laughs> He? Bak.
Şükriye, Şükriye teyze, ben Rize'de okudum biliyor musun?
Oy oy.
Evet.
He, bu Rize'de okudu.
Rize'de öğretmen okulu, Rize'de okudum.
Ee,
Ya benim yarım oralı. Annem Gümüşhaneli benim.
evet, evet.
Bu da oralardan gelmiş buraya.
Ne güzel. Ee, ne güzel.
Şimdi
Şükriye abla.
buradan düştü bak.
Orada var mı akrabaların?
Buradan.
O, o hurmadasını.
He, elbette.
Kimler var orada akrabaların?
Mustafa var, e, Yılmaz var, Ömer
Ömer var.
Ya biz fırsat ver kardeş, Allah Allah.
var,
Dur kadın konuşsun.
Ömer var, <laughs> Gülten var.
He. Onlar neyin senin?
Emmimin oğlu.
He. Kardeşlerin, bacıların var mı orada?
Yok yok.
Yok, bu, bunlar hep burada bacıları.
Kardeşlerim, bacılarım.
Altı kardeş tek bir tane kaldı.
He.
Altı kardeş, üç bacıdan biri bu kaldı.
He.
Allah rahmet eylesin, sana da selametlik
Amin. Hepsi
Biri bunun
versin.
öldü.
kaynatası.
He. Abla bu Çetin e, kardeşimin kaç tane çocuğu var?
İki tane.
İki tane.
İki tane. Biri sen?
İki tane.
Bir tane de abim var.
Birisi
He abin. Abin kaç yaşında?
Abim yirmi üç yaşında.
yirmi üç yaşında. Askerlik yaptı.
O subaydır, subay.
Yapıyor.
Öyle mi?
subay,
Maşallah.
He, Allah işini rast getirsin.
subay.
Teğmen.
Peki sen neyi okudun?
Maşallah. Aferin.
Ben liseye yeni geçtim.
Kara kuvvetleri.
Liseye geçtin.
He.
Efendim.
Kara kuvvet.
Hangi lisedesin?
He.
Liseye yeni geçeceğim. Şu an ortaokul bir
He he orta sondasın.
Ya çocuğu büyüttük ya. Çocuk ortaokul son geçti.
Hayır sizin şeyiniz vardı da e, sınavlarınız vardı. Ne oldu?
e, girdi.
Girdiler, girdiler.
Girdiniz. Peki tercihler oldu mu?
Oldu.
Ne, nereyi tercih ettin?
Anadolu Lisesi'ni tercih ettim.
Anadolu Lisesi.
Anadolu Lisesi normal liselerin bir üstü.
Anadolu Lisesi çok ya abi.
Bir üstü.
İsmi üzerinde Anadolu Lisesi.
Bir üstü bunlar.
Dolu dolu bir lise.
Bunlar sınavla bir üste geçiyorlar.
Biz mesela düz lise okuduk.
Genel lise bizimkisi.
Ya sayın kardeşim, şimdi gittim bir gün bunu alacağım okuldan.
Düz liseydi bizim.
Çantayı aldım ele ağır.
Dedim kızım sen buna ne olursun böyle ağır, bunu nasıl taşırsın?
Un çuvalı gibi.
Dedi bana ne, ben mi taşırım? Babam taşır, amcam taşır, sen taşır.
Ha, bu da iyi bak.
Valla ama e, çantanın içerisinde bilgi taşımış. Helal olsun. Kitap taşımış.
Evet.
Evet, kitap, kitap.
Hocam
Doğru.
Kitap taşımış. Evet.
Tespitleriniz doğru.
daha, daha ondan ala bir şey var mı?
Evet. Yok.
Koy otuz kilo olsun taşı vallahi.
Bilgi taşı, bilgi.
Biz ne kadar taşıdık an şimdi cayır cayır çatır çatır konuşuyoruz işte. Onların sayesinde.
Taşımasaydık konuşamazdık.
Onların sayesinde.
Burada işimiz olmazdı bizim.
Değil mi abla?
Aynen öyle.
Abla sen e, ne yaptın? Nerede okudun? Hele biz senden de alalım bir okulunu falan.
Ben ilkokul bitirdim.
İlkokulu bitirdin.
Evet, onu iyiydi.
Başarın nasıldı? İyiydi.
Matematiğim falan güzeldi ama o zaman şartlarına göre okuma e, imkanları zordu.
Diye ortaokula gidemedik. Hı.
E, şimdiki gibi dışarıda akrabalarımız, evimiz, gitme şansımız falan yoktu.
Evet.
Şimdiki ne?
Şimdiki şanslar güzel ama o şanslar bize doğmadı.
Tabii yenge.
İnşallah bizden sonraki nesiller için iyi olur.
Ne var?
İnşallah. Ya sizin evlatlarınıza doğdu en azından.
Gele İnşallah devletimiz, milletimiz için her zaman hayırlı evlatlar olur.
Evet, evet.